Ankara Spor Salonu'nda düzenlenen Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci Olağan Kurultayı'nda Kemal Kılıçdaroğlu ve Özgür Özel'in yarıştığı genel başkanlık yarışı ikinci tura kaldı. Delegelerden altı yüz seksen ikisinin oyunu Özel, altı yüz altmış dördünü Kılıçdaroğlu aldı. Delege oylarında altı yüz seksen dört olan salt çoğunluğun alınamaması nedeniyle seçim ikinci tura kaldı. İkinci turda Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkanlık seçimini sekiz yüz on iki oyla Özgür Özel kazandı. Kemal Kılıçdaroğlu ise beş yüz otuz altı oy aldı.
Hayatımın en büyük gururunu, en büyük onurunu yaşıyorum. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzüncü yılında ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin, hatta Türkiye'nin yüzüncü yılda kurulan ilk sandığında ikinci yüzyıla yön verecek partimizin kurultayında oy birliğiyle ve hepimizin yürekten desteklediği şekilde şahsınıza verilen bu onurlu görevi layıkıyla yerine getirdiğiniz için tüm Cumhuriyet Halk Partililer adına size teşekkür ediyorum. Ve elbette, elbette böylesi bir gecede, gecenin bu saatinde bu büyük onuru benimle birlikte yaşayan tüm delegelerimize, tüm Cumhuriyet Halk Partililere yürekten teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz otuz milletvekilinden oluşan harika bir grubu var. Çok konuşuldu. Buraya kim kaç milletvekilinin desteğiyle geldi diye. Bu salondan yüz otuz milletvekilimizle el ele, omuz omuza çıkıyorum. Salona il başkanlarımızla girdik. Bu salondan seksen bir il başkanımızla kol kola, omuz omuza çıkıyorum. İmza sayıları çok konuşuldu. Ben seçim sonuçlarını Sayın Başkanım müsaade ederse bin üç yüz altmış altı delegemizi bana oy vermiş kabul ediyor. Hepsine teşekkür ediyorum. Benim süreç boyunca ve bugün istemeden kırdıklarım olduysa affola.
Grubumuz pazartesi sabahından itibaren Plan Bütçe Komisyonu'ndaki mücadelesine büyük bir enerjiyle ve tek yumruk olarak devam edecek. Bizler de hep birlikte beş ay sonraki çok önemli yerel seçim sürecine odaklanacağız. Buradan bir buçuk milyon üyemize diyorum ki biz Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yaşadığımız büyük üzüntüyü telafi etmek, yüzleri güldürmek, ikinci yüzyıla zaferle girmek için örgütümüzde yarından itibaren seferberlik ilan ediyorum. Seferberlik. Durmayacağız. Çalışacağız. Omuz omuza çalışacağız. Elimizdeki belediyelerin tamamını yeniden kazanacak, yanlarına yenilerini ekleyecek ve hep birlikte büyük bir zaferi kazanacağız. Ben buna inanıyorum. Bunun için de sizlere güveniyorum. Kendi adıma iki sözü tutacağımı ifade ederek sözlerimi sonlandırayım. Örgüte verdiğim bütün sözleri tutacağım. Yarın sabah dokuz buçukta seksen bir il başkanımla yarınki parti meclisi sürecini görüşmek üzere toplantı koydum. Kendilerini davet ediyorum.